Kulina.
Nana.
Bir şey buldum galiba. Gel gel.
Buldun mu?
Bak. İşe yarar mı?
Bununla sadece onu hapsetmeyi başarabiliriz.
Ben nasıl yok edeceğinizi biliyorum.
Biliyor
Biliyor musun?
Biliyor musun?
musun?
Evet biliyorum.
Ha.
Hem İlayda benim de düşmanım. Unuttunuz mu?
Şoker, bunu bize daha önce niye söylemedin şapşal?
Bilemiyorum Kulina. İlayda çok tehlikeli biri biliyorsun. Bu sırrı size verdiğimi öğrenirse...
Bana bak sersem, kes sesini. Yoksa şimdi...
Hey tamam. Siz taşları almaya geldiğiniz gün kütüphanede araştırma yaparken öğrendim.
Şoker, söyleyecek misin, söylemeyecek misin?
Eğer sihir güçleri olan biri tüm güçlerini feda etmeyi göze alırsa ve gücünü gökyüzündeki yıldızlara gönderirse İlayda yok olur. Çünkü yıldızlardan yansıyan ışık gezegeniyle beraber onu yok edebilir.
Ben yaparım.
Nana, bu çok tehlikeli ama. Eğer güçlerini yıldızlara verirsen sonsuza kadar bez bebek olarak kalabilirsin.
Bunu yapmak zorundayım Kulina.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Neden?
Dün ayağımıza kadar gelmiş fırsatı değerlendiremedin. Bana baksana. Yoksa sen benim dediklerimi yapmak istemiyor musun? Cevap ver!
Eğer dediğini yaparsan beni Satürnka'ya göndereceksin. Yapmazsan da göndereceksin. O halde neden sana yardım edeyim ki?
Bilemedin ufaklık. Seni hiçbir yere göndermiyorum. Sonsuza kadar böyle kalacaksın. Sonsuza kadar. <laughs>
Yıldızların açısı şu anda çok uygun. Eğer bozulursa 1000 yıl beklememiz gerekecekmiş. Elini çabuk tutmalısın Nana.
Hı hı.
İyi şanslar Nana.
Kulina. Beni şeffaf hale getir. Dünyaya gidip sevdiklerimi son bir kez görmek istiyorum.
Tamam.
Tamam canım.
Hakan, ben seni hep sevdim. Hep.
Bir şey mi dedin?
<laughs> Yo.
Allah Allah.
Zavallı yavrucak. Bu yaşadıklarını kaldıramadı tabii.
Hoşça kal Makbuş. Yağmur, canım benim. Seni çok seviyorum. Sana yaşattıklarım için beni affet. Dünyanın en güzel kokan kokarcası.
Evet. Zamanı geldi Nana.
Hazırım.
Çok dikkatli ol Nana.
Nana, senin için çok tırsıyorum. Hoşça kal.
Aa, durun bir dakika canım. Bu bir veda sahnesi değil ki. Nana, git ve geri dön. Seni burada bekliyor olacağız. Tamam mı canım?
Hı hı. Hı hı.
<laughs>
Hazırım. Hazırım. Oo, oo, çok soğuk. Oo. Bez bebek olmadan önce bu işi halletmeliyim. Of, yoksa burada sonsuza kadar kalabilirim.